Merhaba arkadaşlar, video hoş geldiniz. Bugün sizle beraber Binance'in yeni Launchpad etkinliğine katılacağız. Bu etkinlikle beraber Open Campus'u yani Edu Coin'i ön satıştan alacağız. Bu ön satışta kırk x'e kadar kar elde etme ihtimallerimiz var. Neden diye soracak olursanız önceki etkinliklerde kırk katına kadar kar elde edilmişti. Hatta geçtiğimiz etkinlik olan Space I D'nin Launchpad'i yirmi iki Mart tarihinde gerçekleştirildi. sıfır nokta sıfır yirmi beş fiyatıyla ön satış yapılmıştı ve şu anda sıfır nokta yetmiş beş fiyatı var arkadaşlar. Yani otuz katına kadar bir kar söz konusu şu anki fiyatına göre. All time'ına baktığımda en yüksek tepesi bir dolara kadar çıkıyor. Yani bu da kırk x'ten elli x'ten fazla kar demek. Yani bu ihtimaller söz konusu, gördüğünüz gibi burada fiyatlar da var. İsterseniz Space I D'nin ön satışında inceleyebilirsiniz. Ne kadardan satıldı hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Ben hesapladım, sıfır nokta sıfır yirmi beş fiyatı mevcut ön satış fiyatı. Katılımcılarda yüz üç binden fazla katılım olmuş. Şu anda Open Campus bizim için önemli olan, buna nasıl katılacağınızı göstereceğim. Gerçekten çok basit bir katılımı var. Launchpad sayfasına gelmek için buradaki kazan sekmesine geliyoruz ve Launchpad'e tıklıyoruz. Bizi bu sayfaya yönlendiriyor. Buradan Open Campus'e tıkladığınızda zaten detaylı bilgiler burada veriliyor. İsterseniz Open Campus'un web sitesine gidip inceleyebilirsiniz. Ben inceledim. Gerçekten güzel bir proje. Satış fiyatı bir E D U sıfır nokta sıfır yetmiş beş U S D olacak. sıfır bir B N B'lik minimum katılma limiti var arkadaşlar. Minimum sıfır bir B N B cüzdanınızda olması gerekiyor. Katılmanın tek şartı hesabınızda B N B tutmak. Hesabınızda B N B tuttuğunuzda katılmaya hak kazanıyorsunuz. Eğer bir Binance hesabınız yoksa açıklama kısmına referans linki bırakacağım. Oradan indirimli şekilde Binance'e kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra kimlik doğrulamanızı yapıp bu etkinliğe katılabilirsiniz. Dediğim gibi sıfır nokta bir B N B minimum hesabınızda olduğunda etkinliğe katılabiliyorsunuz. Daha fazla B N B tutarsanız tabii ki daha fazla kazanma şansınız oluyor. Bu şekilde düşünebiliriz. Maksimum bir milyar E D U token olacak. Bunun yüzde beşi yani elli milyonu ön satışta verilecek arkadaşlar. Ön satıştan sonra direkt yüzde on yedisi sirküle edilecek. Bence gayet güzel rakamlar bunlar. Yani market cap'i yükselebilir kırk katına kadar. Dediğim gibi kazanç sağlama ihtimallerimiz var. Zaten bunun kanıtlarını da daha demin gösterdim. Burada katılım sürecimiz var. yirmi üç Nisan'da bu etkinlik başladı. yirmi sekiz Nisan'da son bulacak. Burada elimizde B N B tutmamız yeterli katılmak için. Ama katılım dönemi çok önemli. yirmi sekiz Nisan saat dokuzda hesaplama dönemi bitecek ve katılım dönemine gireceğiz. Burada üç saatimiz var. üç saat içinde değiş tokuşumuzu yapmamız gerekiyor. Eğer burada bir kazanç elde ederseniz zaten bu bölümde B N B'lerinizi takas etmek için buton açılacak. Buna tıkladığınızda elinizdeki B N B'lerle kazandığınız miktarda E D U alabileceksiniz. Ee, bu şekilde düşünebiliriz. Ne kadar çok B N B tutarsanız o kadar kazanma ihtimaliniz yükseliyor. Tabii ki buradan kazanmak o kadar kolay değil. Eğer şanslıysanız kazanıp B N B'lerinizi E D U token'la değiştirebilirsiniz. Daha sonrasında dağıtım sürecine girecek. Dağıtım direkt cüzdanınızda olacak. Cüzdanınıza geldiğinde de E D U token Binance'da listelendiğinde direkt satışını gerçekleştirebileceksiniz. Bu kadar basit. Tek yapmanız gereken şey B N B tutmak. Daha sonrasında yirmi sekiz Nisan saat dokuzda buraya gelip değiş tokuşunuzu yapmak. Bu süreçte üç saat sürecek. Bunu söyleyeyim. Burayı kaçırmayın. E, artık alarm kurarsanız sizin için daha iyi olacaktır. Kaçırırsanız çünkü değiş tokuş olmayacaktır. Oradaki butona tıklamanız gerekiyor kazanırsanız. Bu şekilde bakabiliriz. Kafanıza bir şey takılırsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Zaten linkleri açıklama kısmına bırakacağım. Bana destek olmak için abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar.